Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Aralık Salı, akşam dokuz sularındayız. Ee, kısa vadeli dolar analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle dünkü analizde dolardaki düşüşün sebebini e, açıklamıştık. Burada e, haber akışıyla beraber Erdoğan'ın basın toplantısı sonrasında açıkladığı e, olaylar sonrasında dolar T L çok sert bir şekilde düşmüştü ve on iki nokta ikinin çok kritik olduğunu analizde bahsetmiştik. Ve özet kısmında da şöyle yazmıştık. Dolar T L'de örtülü bir faiz artışı e, yapıldı ve on altı kırk birden de düşüş trendinin başladığını, destek dirençlerin burada olduğunu ve on iki nokta ikinin oldukça önemli olduğunu e, sizlere aktarmıştık. Bu seviyenin altında ve, ve üstünde mi kalacağız gün sonunda benim için önemliydi. Şimdi e, grafiğe baktığımızda arkadaşlar, temiz bir grafik açtığımızda böyle bir e, karşımıza görüntü çıkıyor. Bugün en düşük on bir sıfır dokuzlara kadar geldik ama on iki yirmilerin altına gelemediğimizi görüyorum. E, ve dolayısıyla burada halen dolar T L e, on üçler civarında tutunmaya çalışıyor. Dolayısıyla e, düşüş trendi devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Çok e, net söyleyeceğim arkadaşlar size. Bugün için on üç altmış bir seviyesinin altında kaldıkça dolar T L'de düşüş trendi devam eder. E, isterseniz birazcık daha geriye giderek ben e, sizlere e, birkaç yaptığımız e, çalışmayı göstermek istiyorum Twitter sayfamızdan. E, burada arkadaşlar altı Aralık tarihinde yaptığımız bir e, grafikte anormalliğin başladığı bölgenin on nokta yirmi sekiz olduğunu ve o seviyeden sonra oluşan hareketlerin normal olmadığını, bir köpüklenme, daha doğrusu gerçek dışılık olduğunu aktarmıştık. Bunun da sebebi aslında on yirmi sekiz seviyesinden sonra yapılan faiz indirimleri. Faiz indirimleriyle beraber iki gün öncesinde anlattığımız gibi reel faizler eksi tarafa geçmişti. Yani enflasyondan düşük politika faizi, mevduat faizi oluştuğu için dolar talebi artıyordu. Dolayısıyla bu grafikte suni bir şekilde yukarı götürüldüğünü ben düşünüyorum. Ve sonrasında da on üç seksen iki seksen sekiz bölgesi bizim için bir müdahale bölgesi olmuştu. Hatırlarsanız Merkez Bankası bu noktadan müdahale etmeye başlamıştı. Ve arkadaşlar burada da altta bir tane siyah trend çizgimiz vardı. Ve aynı şekilde bakın bu orada duruyor. Ve sonrasında da bakın burada bir trendin ihlali söz konusu olmuştu. on üç yetmiş beşlerde hatırlarsanız burada bir düşüş trendi oluşuyor diye aktarmıştık. Hemen onu da gösterelim. Bakın burada bir trend aşağı doğru oluşmaya başlamıştık. dokuz buçuktan beri devam eden trend. Ancak sonrasında arkadaşlar yine Açıklamalar geldi bildiğiniz gibi hem hükümet tarafından hem de burada faiz indirimleri devam edeceğine dair açıklamalar geldi ve sonrasında on üç yetmiş beşten tekrardan bir yukarı trende girdiğimizi aktarmıştık ama ben bu hareketin ilk müdahalenin olduğu bölge on üç seksen ikilerden sonra artık iyice burada balonlaşmanın olduğunu gözlemlemiştik ve sizlere de bunu söylüyorduk. Hatta nerede köpük hocam diyordu ama burada yukarı doğru götüren olay negatif faizdi. Negatif faiz dün itibariyle bitti. Artık e, kur farkı verilecek. E, yani daha doğrusu kur korumalı T L mevduatı, onu da kanalımızda açıkladık ne anlama geldiğini, nasıl bir e, yöntem izleyeceklerini örnek hesaplamalarla yaptık. E, isterseniz izleyebilirsiniz. E, dolayısıyla artık negatif faiz e, olmayacak. E, dolayısıyla burada hazine tarafından karşılanacak bir nema verilecek. E, ve bu durumda da e, bu grafik tersine döndü. Eninde sonunda dönecekti. Yoksa iflasa doğru gidiyorduk. Bunu söylüyorduk zaten arkadaşlar. Ödemeler e, soruna doğru gidiyorduk. Ödemeler e, dengesinde bir sorun yaratacaktı bu kurun bu şekilde gitmesi. Ama burada e, çok üst noktalarda dolarizasyon, yani yüzde altmış ikiler iki bin bir senesinde yüzde altmış iki olmuştu. Tekrar bugün yine yüzde altmış iki oldu arkadaşlar. Aradan geçen yirmi sene sonunda e, biz yine yüzde altmış iki dolarizasyona erişmiş olduktan sonra arkadaşlar şu an tekrardan çözülmeye doğru bir yol alabiliriz. Eğer politika işlerse, e, daha doğru adımlar atılırsa buradan dolar T L daha da aşağı gelecek potansiyeli oluşturacaktır. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Ve anormalin başladığı noktadan sonra arkadaşlar yine grafikte de gösterdiğimiz şekilde bakın bu çizgiye doğru gitmemiz söz konusu olabilir demiştik. Ama ben benim tahminim burada on dört seksen yedi seviyelerinden e, belki dönebiliriz diye düşünmüştüm. Bakın kırmızı bölgeye geliriz ve burası da on bir elliler olabilir diye aktarmıştık. Ve bu durum tabii ki tek başına olması mümkün değildi. Bugünkü ve dünkü açıklamalardan sonra bu grafik işledi ve biraz daha erken on bir buçukların da altına gelerek on birlere kadar geldik. Ve burada halen arkadaşlar on seksenler ihtimali bulunuyor. Şu an için benim gördüğüm kadarıyla on seksenler bizim için dip bölgesi olma ihtimali bulunmakta. Onu söylemek istiyorum. on seksenlerin e, tabii ki şu an için on seksenleri söyleyebiliriz. Yani şu sarı kanalın alt noktasını takip etmek gerekiyor. Bugün için on altmış beşlerdeydi. on yetmişler yakın vadede e, gör-, görülecek. E, ve şu an içinde düşüş trendi on üç altmış birlerin altında kaldıkça devam eder.
on üç nokta on üç bize direnç olacak. on üç altmış birler bize direnç olacak. Eğer on üç altmış birlere geçersek de on üç seksen sekiz bölgesi Merkez Bankası'nın satım, ilk satım yaptığı, hatırlarsanız birinci müdahale, ikinci müdahale, üçüncü müdahale, dördüncü müdahale ve beşinci müdahale gelmişti. Ve ilk müdahale yaptığı yeri savunmak isteyecektir. Merkez Bankası bunun altında tutmak isteyecektir. Yani on üç seksen sekizlerin artık üstü eğer politika işlerse çok kolay gelmeyecektir. O yüzden on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz civarından alan arkadaşlar birazcık zorda kalabilirler. Onu söylemek istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan ve burada artık bizim için on iki elli önemli arkadaşlar. on iki ellinin altında bir kapanış gelirse yeniden on bir yirmilere doğru bir hareket oluşabilir sarı kanalın üst noktasına. Eğer burada kırılırsa on yetmiş beş on seksen bölgesi bizim için önemli olacak. Bizim burada e, ben teknik olarak çok boğmak istemiyorum sizi. Ama dediğim gibi on üç altmış bir altında kaldıkça hedefimiz on iki elliler bölgesi, on üç on üçte altında olduğumuza göre on iki ellilere doğru gidebiliriz diye ben düşünüyorum. Şu anki görüntüye baktığımızda yarın eğer arkadaşlar bu gece e, bu e, demin bahsettiğim size mevduat hesabının bu geceden sonra açılma durumu söz konusu olabilir e, deniliyor. Eğer bu haber gerçekleşirse, oraya para akmaya başlarsa, e, dolar tarafındaki hesaplar bozulursa on iki elliye doğru bir gevşeme olacağını, eğer on iki ellide tutmazsa bu sefer yeniden on bir buçuklara doğru bir hareketin başlayacağını bu grafikteki gibi e, düşünebiliriz diye ben size aktarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, burada isterseniz bir de yurt dışı piyasalara bakalım. Yurt dışı piyasalara baktığımızda dolar endeksinde yatay bir seyir var. Allah'tan e, dolar T L'yi e, bu sakin bir bölgede yakaladık ki dolar T L'yi aşağı doğru çekebiliyoruz. Eğer bu doksan yedi doksan sekiz daha üst noktalara gitse daha sıkıntılı bir durum oluşurdu. E, şimdi dün de arkadaşlar e, söylediğim gibi bu sadece tek başına e, yetecek bir durum değildir. Buradaki düşüşün sebebi aslında beklentinin değişmesi. Bunun aslında temel manada e, oluşması için dolar e, mevduat hesaplarını, yanlış hatırlamıyorsam iki yüz kırk milyar dolar e, para var arkadaşlar. E, bizim e, yurt içi yerleşiklerin. Dolayısıyla bu paranın düşmesi lazım. iki yüz yirmiye, iki yüz milyar dolara düşmesi lazım ki bu e, hareket gerçekçi olsun e, ve hazinede daha az zarar etsin e, ve bunda süspanse etmekte başarılı olsun. Dolayısıyla bizim e, yastık altındaki para ihtiyacımız olabilir. O yüzden e, hükümetin de bu yönde çabası var. Sıcak para ihtiyacımız olabilir. E, burada ucuz hisseler kaldığı için yurt dışından e, borsa ve diğer yatırım araçlarına ve e, doğrudan yatırımlar gelebilir. E, sıcak olmayan yatırımlar oluyor bunlar ama ve sonrasında da ihracat ve turizmden de para gelmesi bu grafiğin aşağı doğru baskılanması sürecini başlatabilir. on seksenler, on birler yeniden gelme ihtimali e, mümkün değil diyemeyiz. Bunlar e, mümkünat dahilinde. Eğer bu hareket başarısız olursa arkadaşlar on üç altmış ve on üç seksenler yukarı doğru kırılırsa o zaman işler değişir ve yeniden e, on altı, e, daha doğrusu on beş buçuk seviyesi yeniden test edilir diye düşünüyorum ama şu an orayı arkadaşlar bu durumda on beş on altı beklemek çok gerçekçi olmayacağını ben düşünüyorum. Bu şekilde aktaralım sizlere ve şimdi özetimizi yapabiliriz. Dolar T L'de e, düşüş trendi on üç altmış altı altmış bir pardon arkadaşlar altmış bir altında kaldıkça devam eder. Benim görüşüm on iki elliler yarın test edilecek. Yatırım tavsiyesi değildir. Y T D yazalım. E, ve destek dirençleri de on iki elli, e, on iki seviyesi ve on bir elli olarak yazalım. on bir ellinin altını sözlü olarak söyledim arkadaşlar. on seksenler var. Orayı şimdi yazmak istemiyorum. Direnç noktasında ise on üç on bir e, seviyesi var. on üç nokta altmış, on üç nokta seksen sekiz, on dört e, seviyesi var. on dört sıfır, on dört nokta on seviyesi var arkadaşlar. Net rakamı verirsek. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde özetimizi de tamamladık. E, kanalımıza abone olarak bizlere e, destek olabilir ve zamanında videoları izleyebilirsiniz. E, ve videolarımızı da beğeniyorsanız arkadaşlar beğen tuşuna basarak yine bizlere destek olabilirsiniz. Daha çok kişi bizi e, YouTube'da izleyerek bize e, erişebilir. Bu sayede e, kitlemizi artırabiliriz. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.